Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Simulator'da en iyi para kasma taktiklerini göstereceğim. Hemen oyunumuza girelim. Arkadan süpürge sesi geliyor, kusura bakmayın. Evet, oyunumuza gidiyoruz. Bu arada evde hiç iyi şeyler olmadığını söylesem inanır mısın? Bu da benim mükemmel BMW. Evet, farklı arabalarım da var. İşte şu eskiden en hızlımızdı. Arkadaşlar bunu yeni aldım, bayağı yeni. Bunlar eski, şu eski, bu bayağı yeni. Eski diyecektim az kalsın. Daha dün aldım bu arabayı da. Hemen başlayalım. Evet. Evet, şimdi oyunumuza giriyoruz. Bir tane şimdi bir tane mafya görevi. Başka nerede? Bir tane de yarış. Yok, iki mafya görevi. Ya benim kafa gitmiş. Evet, şimdi gidiyoruz. Şuradaki yeri görüyor musunuz? Buraya gidiyoruz. Oraya doğru gidiyoruz. İsterseniz buradan şöyle şeyler de yaparak kazanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar isterseniz işe yaramayan bir arabanız varsa ve hiç kullanmıyorsanız onu alıp şurada satabiliyorsunuz. Bakın. Şurada bir yer var ya, burası. Orada satabiliyorsunuz. Allah ben. Şimdi buradan böyle gidiyorsunuz. Şöyle. Allah belanı. Dakika. Araba bozulacak. Şimdi buradan buraya geliyorsunuz. Kuyumcu soygununa. Bakın tam burası. Tam burası haritanın. Kuyumcu soygunu dediğimizde başlıyoruz. Bir gösterdiği yere götürüyor. Gidiyoruz oraya.
Evet. Şimdi böyle gidiyoruz. Şöyle geldik. Önce böyle geldiğinizde arabayı şöyle çevirin. Çünkü bu tarafa doğru gideceğiz. Kapıyı açık bırakın ki daha hızlıca kaçabilin. Bagajı da açıyoruz ilk önce. Ben de ışın kılıcı ne yazık ki şu an olmadığı için. Oyunda ilk başladıysanız ilk önce sopayla dalabiliyorsunuz ama şey yaptıysanız ışın kılıcıyla da saldırabiliyorsunuz. Ama ben silahla yapıyorum, daha kolay oluyor. Hemen göre bütün şeyleri kırıyorsunuz hızlı hızlı. Speedrun gibi. Hemen tık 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 diye hepsini çantaya atıyorsunuz. Tazı, taramalı AK-47 gibi. Direkt tık diye. Arkadaşlar bütün ganimeti alın ki size 61.500 dolar veriyoruz. Şöyle kapatıyoruz hemen. Uçuyoruz. Hemen buradan sıvışıyoruz. Uçuyoruz. Bu arada araba bayağı hızlı, almak isteyenler de alabilir. Arkadaşlar bu arada oyun biraz indirim falan bir fırsat yaptı herhalde. Oyundaki neredeyse bütün arabalar şu para oldu. Para oldu. Normalde görev yapmamız gerekirken artık şey oldu, evet. Bunu da tamamladık. Şu soldaki para var ya, ondan oldu. Ama bazıları da pahalı oldu. Şimdi arkadaşlar buradan gidiyoruz. Nereye biliyor musun? Bir dakika, nereydi? Şuraydı. Bura mıydı? Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye bekle. Bir saniye bekle. Şimdi nereye gidecektik lan? Gideceğimiz yeri unuttum. Evet, şimdi şuraydı herhalde. Buraya gideceğiz. Ben neredeyim şu an? Şimdi ben şuradayım. Gidelim. Ama en sevmediğim şeylerden biri de mafya görevleri yaptığınız zaman hava karanlık oluyor. Öyle yapmak zorunda kalıyorsunuz. Öyle bir ayağı sinir bozucu oluyor ya. Sabah yapsak daha rahat olur da. Gerçi o zaman da şey olmazdı. Ya sen anladınız. Anladınız siz ne demek istediğim. Yavaş yavaş. Freni gibi. Şimdi ne taraf bakayım. Dur.
Şöyle gidiyoruz. Suya değmek de aman. Allah. Şimdi suya girersek araba bozulur. Şimdi nereydi? Burada değil lan. Oğlum oyundan kaldırıldı mı? Nerede? Buradaymış ya oğlum, ben nereye gidiyorum? Benim kafan ak olmuş kanka. Dur şuraya işaret de daha iyi gidersiniz. Oradan falan almıştım herhalde BMW'yi de hatırlamıyorum ki. Nereden almıştım ki bunu? Almak isteyenler de alabilir yani, pek de şey değil. Şu yandaki para kadar da herhalde. Çok pahalı değil aslında. Yani sadece kesinlikle 400 bin değil. 400 bin falan verdim ya ben bu arabaya. Yani bayağı pahalı ama aslında. Lamborghini alabilir miyim diye baktım bir parasına. Baktım 1 milyon falanmış. Sonra olmadı. Yani 400 binmiş aslında. Arkadaşlar bu arada diyelim ki peşinize polis takıldı ya. Direkt şuraya uçun. Çünkü buraya polis giremiyor. Buraya polis hayatta giremiyor. Çünkü eğer buraya geldiyseniz polis buraya giremiyor arkadaşlar. Yani rahatça burada saklanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi giremiyor. Buraya giremediği için de burada bekleyeceğiz, Allah belanı versin. Burada polisten saklanmak için bir alan işte burası da. Dur geri gidelim de şimdi yakalanacağız. Gördüğünüz gibi işte bu kadar. Bitti. Yanımda polis mi var? Tamam. Bu kadar. İşte. Ne oluyor şu an? Bu ne? Aşağı altta bir polis var galiba. Bu ne tam olarak? Bu ne oğlum? Dayanıklılık yarışı işte burada. Şimdi buna lan basın. 30 bin veriyor. Ama siz şu kuyumcu soygununu yapsanız daha iyi olur. O daha iyi para veriyor. Ama isterseniz bunu da yapabilirsiniz. Ama kuyumcu soygunu bence daha iyi. Burada rakiplerden bayağı hızlı sürmek gerekiyor. Benim araba da çok hızlı değilmiş lan. Hızlı sanıyordum. Hız gittiği hıza bak. Bu ne oğlum? Yani en azından birinci olarak gidiyor şu anda. Oğlum hepsi arkada dağıldı lan. Haritaya bakın. Hepsi dağıldı arkada. Haritadan görürsünüz. Arkadaşlar ben söyledikten sonra haritaya bakın bir. Videoyu geri sarıp o zaman göreceksiniz o ne oğlum. Adamlar birbirine girdi lan. Büyük kaza. Enes Batur. Enes Batur. Epes Patos gerçek kaza. Evet. Yeni rekor. Oğlum yeni rekor kırmışım lan.
Ben genellikle direksiyonla pek oynamıyorum bu arada. Ama direksiyonla oynarsanız ben bilmiyorum. Böyle daha rahat oynuyorum ben. Daha güzel dönüyor bence. Bak. Siz ne yapıyorsunuz? Gariban gibi. Arkadaşlar gariban bunlar, gariban. Bay bay. Daha onlar ikinci tura açacak da. Ha. Polis mi? Burada polisin ne işi var? Sen yani. <laughs> Polis ne? Bir dakika, beynim yanlış. Polis nerede lan? Burada polis yaramaz. Bir dakika bakacağım. Bir dakika, o zaman suyun altında bu. Bu nereydi oğlum? Backrooms yoluna gider gibi. Arkadaşlar şu ne? Tam olarak. O ne? Bir dakika. Şunu galiba. Şöyle bir dakika bakacağım ona. O ne oğlum? Bir dakika. Buranın içindeyim deme. Polis kafayı mı? Ne oluyor oğlum? Bu ne oldu? Arkadaşlar görüyor musunuz şuraya? Bak. Gazın üstüne baksanıza, bir gaz pedalın üstüne bakın. Polis ne yapıyor? Arkadaşlar polis kafayı yemiş herhalde. Beyni yanak. Dünyanın en salak polis. Suya düştü en son. Bizi bulamadı gitti. Salak gibi. Salak o. Ben buraya geri nasıl uçtum tam olarak? Hemen bir şey olmasından sonra şuradan geri gireriz. Evet. Görev böyle bu kadar. Oğlum videoyu daha bitirme lan. Yani şimdi bir sonraki görevimize gidiyoruz. Arkadaşlar görevi unutuyordum. Video hemen bitiyormuş değil mi? Videoyu hemen bitiren YouTuber. Arkadaşlar bir de bir Allah belanı. Lan polis buraya geldi mi? Arkadaşlar hadi bir 700 abone olmaya çok az kaldı ya. Bir 700 abone olalım. Ona özel bir car parking mi desem? Yok lan car. O like, o kadar like özel bir tane şey çekmeyi düşünüyorum. Car Simulator 2 videosu çekmeyi düşünüyorum da polis var diyor. Polis nerede? Hani polis malis yok. Sen şeyin içine girmiş değil mi? Arkadaşlar ya da yerin altına girdi herhalde. Evet. İsterseniz 700 abone özel bir Car Simulator 2 videosu da gelecek. Bu videoyu da bir 1000 like yapabilir miyiz ya? Tek istediğim 1000 like sadece. 1000 1000. 100 like de olur aslında. Şimdi bir sonraki görev için buraya diyoruz. Yavaş gidelim de ama ne belki bir yani jump scare atar. Jump scare atan polis.
Böyle gidiyoruz. Arkadaşlar buradan şuraya geliyorsunuz. Bak burada işaretledim ben de. Buraya geliyorsunuz. El koyma. Buraya geliyorsunuz. Tamam, haritanın bak haritanın mesela sizin garajınız ya şuradaysa ya da buradaysa belki şuradadır ya da başka belki şurada da olabilir. Buradan gidiyorsunuz, geliyorsunuz buraya. Buradan el koymayı diyorsunuz. 41.900 veriyor size. Hem araba sürüyorsunuz hem de şey oluyor. Bak ilk defa hava kararmadı diyor, ona şaşırdım. Bunda kararmıyor muydu? Bence arabayı saklayın, belki bir şey olur. Ben arabayı saklıyorum genellikle. Belki çalar. Belki bu arabayı takip eder. Bakalım bize hangi araba gelecek. Başka arabalar geliyor genellikle. Bugatti mi lan o? Hani nasıl araba oğlum? Bu ne biçim araba lan? Volvo değil mi oğlum? Bakayım tipine. Bu bildiğim Volvo. Tamam şimdi. Arkadaşlar bu arada bu arabalar speedrun yapar gibi uçuyorlar. Bak şimdi sabah sabah. Bu ne lan? Şu benim bir tane, şu gösterdiğim bir tane araba vardı ya, onun hızı kadar. Çok hızlı. Çok yavaş lan. Benim BMW'den daha yavaş. Benim BMW kadar hızlı değil. Çok kötü lan. Hızı berbat desem inanır mısınız arkadaşlar? Bazen böyle uçan arabalar veriyor. Çok hızlı. Böyle 400'e falan çıkan arabalar bile verebiliyor. Ama bana çok dandik verdi şu an. Bu nasıl? Bak, neyse, hızlı olması da kötü bence çünkü çok kaza yapıyorsunuz. Ben kez de buradan bir hızlı uçtum. Denize uçtum ya. Bir dakika, nasıl oluyor? Şimdi o kadar hızlıydım ki bir anda uçtum. Nereye uçtum? Denize. Anlatabildim mi? Neyse anladınız siz beni. Çok hızlı gittim, denize uçtum yani. Evet geldik. Geldik. Evet burada mafyanın yerine geliyorsunuz ve bu kadar. Evet. Ve geri aynı arabanız oluyor. Evet arkadaşlar videomuzdan bu kadardı. Herkese hoşça kalın demektir. Bay bay. Başka Car Simulator 2 videosu gelmesi için beğenin, kanala abone olun. İşte bye bye. Geçiş müziği. Biraz saçma bir giriş müziği.